Ölçme Seçme ve Yerleştirme Başkanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamada iki bin yirmi iki yılı ön lisans kamu personel seçme sınavına yer verildi. Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Ölçme Seçme ve Yerleştirme Başkanlığı Yönetim Kurulu tarafından
iki bin yirmi iki Kamu
Personel Seçme Sınavı lisans sınavının genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri oturumlarının on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde,
iki bin yirmi iki Kamu
Personel Seçme Sınavı alan bilgisi oturumlarının yirmi dört ila yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde,
iki bin yirmi iki
E A B T'nin iki Ekim tarihinde,
Ekim iki bin yirmi iki iki Ekim iki bin yirmi iki
tarihinde yapılması planlanan iki bin yirmi iki Kamu Personel Seçme Sınavı ön lisans sınavının dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde, on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yapılması planlanan İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adaylığı giriş sınavını on altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde, on üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yapılması planlanan Hazine ve Maliye Bakanlığı Mali Hizmetler Uzman Yardımcılığı Özel Yarışma Sınavı'nın on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yapılmasına karar verilmiştir.
iki bin yirmi iki
Ölçme, seçme ve yerleştirme sınav takviminde yer alan diğer sınavların tarihlerinde herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Kamu personel seçme sınavı ön lisans ertelendi. Sınav normalde iki Ekim'de yapılacaktı. Ancak yeni takvime göre sınav dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak.